Aleykümselam, aleykümselam Can, ne haber?
Kral neyin var?
Bomba gibiyim bugün.
Ne oldu ya?
Valla yuvarlıyorum işte ufak ufak.
Ne yuvarlıyorsun?
Kanka. Kırmızı.
Yarra yedik ya. Kırmızı içme dedim abi sana. Sarı niye almadın?
Kanka sarın
Gold to work alacaktın abi. Kırmızı sikiyor seni, içme ya.
kırmızı valla çok kötü mahvediyor beni ya.
Abi en sonki halini görmedin mi? Yatakta yatağa kaldım böyle kalkamıyorsun. Çok kötüydün abi. Şuraya abi sen bir kız alsana, benim keşfet kapalı ya.
Ya bunu
Güven ekli mi sende bu arada?
güven ekli de bu ama burada ekli olmayabilir yani. Bir baktım ben.
Dur dur, güveni de aldım. Güveni de aldım.
Selamünaleyküm.
Merhabalar, aleykümselam kardeşim. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi. Ajdar'ın yayınına gittim de seni alacaktım. Niye şey yapmanı isteklerim?
Ya abi Ajdar'la görüşmek istemiyorum ya ben kanka. Gerçekten görüşmek istemiyorum.
<laughs> Gerçekten mi istemiyorsun?
Şirin Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkürler siz.
İyidir bizden de. Arkadaşlarla oturduk. Üç yakışıklı sohbet ediyoruz.
Maşallah maşallah.
Aynen aynen. Tanıştınız mı Asabi TV'yle? Ne oldu ya?
Ne oldu amına
Sen ne yaptın ya?
Tolga abi nasılsın, iyi misin? Yo ben atmadım.
Niye çıktı?
koyayım? Güvenle.
Efendim Tolga abi?
Kaçtı. Niye kaçtı bu amına koydum ya?
Abi ne oluyor sana? Senin kafan yine... Ne oldu? <laughs> Bir şey mi oldu? Sen ne içtin ya?
Ne oldu?
Kaçıncı bu? Kaçıncı abi?
İkinci kanka.
İkinci. Ya hayır, üçte bitti abi. Üçte polislik. Polislik abi üçte.
Tolga abi nasılsın bugün senin?
Komşular basıyor mu eve komşular?
Komşular valla dediğim gibi bu paket siparişleri eğer sıkıntı yaratacak olursa yine problemler teşkil edebilir.
Dün mevzulardan haberin yok. Dün kalayıkçı şeye gitmiş, Olcay'a gitmiş.
Aa.
Kalayıkçı Olcay'dan kovulmuş.
Ciddi misin sen?
Tabii tabii.
Oldu mu?
<laughs>
Abi niye kovuldun? Güven yapmacık gülme kanka.
Abi.
Biraz yapmacık.
Hayır abi. Lütfen. Sen de var ya yemin ederim.
Gerçi içten gül kanka. Gülüyorsan gerçekten içten gül.
Adamlar diyor ki biz oraya diyor olay çıkartmaya geliyoruz kardeşim demişler Kadayıfçı Olcan'ın sahibine.
Şeyi patronu arıyor kadayıfçı Olcay'ın.
O
Olay çıkartıcı bu adamı gönderin demiş.
he. He.
<laughs> Sosyal hayatını da etkiliyor.
Tolga abi dikkat et bak ben sana söyleyeyim, Allah muhafaza. Vallahi bak.
Abi şuraya bir kız alır mısın Güven hadi ya. Kanka lütfen
Hemen hemen abi.
Yani iyice iyice iyice
güzel kız ama. Abi şu kulaklığını da tak da şu pilot kulaklığını ha.
Tolga abi kadın gelsen biraz böyle ona çok düşüyormuşsun gibi, çok değerliymiş gibi değil de böyle normal can gibi cool yaklaş.
ha. Evet.
Merhaba merhaba falan. O korkuyor acaba bu.
Aynen abi ya. Çok şey yapma abi, saldırma kıza, korkutuyorsun. Pars eyvallah. Sağ olasın kardeşim. Bu arada 10 tane aslan gelirse Galatasaray forması giyiyorum. Evet doğrudur. Doğru.
Can Altın Çocuk PK isteği atıyor, alayım mı Altın Çocuğu?
Altın çocuğu birazdan alırız ya.
Ha.
Almayayım mı?
Ha,
Tamam almıyorum.
o da içiyor dayı ya.
<laughs>
Tolga abi tanışıyor musun sen Altın Çocuk'ta?
Hmm.
Nasıl tanışmıyorsun ya hemşerimizle?
Öyle mi?
Senin hemşerin.
Ya yok görmedim. Yani gördüm de videolarını, tanışma vesilesi olmadı da.
Tamam kanka ya, alma ya, siktir başka birinden.
Hmm.
Abi eskorta gidiyor mu şu an bu aralar?
Yok, vereceğimizi verdik zaten Can yani. Dün geçen gün işte 2178 TL.
Bir dakika abi.
Hmm.
Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Ben sizin üzerinizden prim kasmayacağım. Siz de benim üzerimden prim kasmayın.
Evet sevgili değil ya bu. Tuğçe Hanım merhabalar.
Tuğçe'cim sakin ol. Merhaba.
Merhabalar, ne oluyor bu sinir ne ya böyle?
Sakin ol.
Bir Allah'ın selamını ver önce ya.
Sakin olamıyorum.
Merhaba.
Ne oldu?
Çıldırıyorum, deliriyorum.
Hayda. Ne oldu?
Tuğçe şimdi bizim özel bir durumumuz var.
Niye sinirlisiniz bu kadar?
Ne oldu?
Tuğçe,
Antropoza mı girdiniz?
Tuğçe düzgün konuş, seni ben aldım.
Ne oldu, mevzu ne yani, ben onu anlamadım.
Saçma saçma konuşma. Düzgün konuş Tuğçe. Beni kızdırma.
Düzgün konuş Tuğçe. Tuğçe düzgün konuş.
Tuğçe yatakta değilsin, yatak sesiyle konuşma, kendine gel.
Nereden biliyorsun?
Ben seni şu an
Belki altımda işleyen bir şey var.
Neden tokat attın kendine Tuğçe?
Ya bu ne yapıyor şu an, ben anlamadım. Şu an ne yapıyor bu?
Sana ne lazım diyeceğim de geçen gün sana ne lazım diyen karıyı gömdün iyice diyemiyorum şu anda.
Fantezi
Sana ne lazım değil kardeşim. Sen buraya üstürubunla bir girsene. Bak burada kaç yaşında adam var? 40 yaşında. Niye selam vermeden giriyorsun?
Asabi güvenlik mi? Ben onu tanıyorum zaten. O iyi.
Evet tanıyoruz. Nereden tan? Tam büyük bir adam var burada. Niye böyle saygısız konuşuyorsun sen?
Ben de 42 yaşındayım. Sen niye bana saygısız konuşuyorsun?
Ben de 35 yaşındayım.
Ay 35 döndü götünü şey et.
Şimdi Tuğçe bizim şöyle bir durumumuz var. Bizim
Bak bak bak.
Şov
Millet
Tolga abi tanıyor musun sen?
işte, şov şov.
saygısızlık yapma Tuğçe.
Şova gelmiş buraya, şova.
Tolga. Biz seni Tolga abiyle şey yapmak istiyoruz.
Bence şov yapmaya gelmiş buraya bence de.
Can.
Ha.
Tolga abi sen beğendin mi? Tuğçe'yi beğendin mi?
Abi bir dakika, polis itfaiye geliyor, bir dakika tutar mısın?
Ya Tuğçe. Hayda ne oldu ya? Hayırdır ya?
Aa Can.
Ha.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum.
Tuğçe şu çocukça hareketleri bırak.
Bir dakika abi, ceza yedik, onları ödemem lazım ya.
Beni dinle. Tuğçe beni dinle. Bak Tolga abiyle biz...
Tuğçe yanıyor mu? Hayırdır?
Bir dakika bak.
Abi iki tane ceza yemişim yine.
Hayda. Neden?
Hayda.
Abi bilmiyorum ya, sıkıldım.
Ne o abi?
Sıkıldım abi artık. Abi şeyden ya.
Bu da hep seni buluyor.
Ya sana müstahak, sen öde zaten. Miami'lerde yaşıyorsun. Sana koyar mı?
<laughs> Can sen...
Tuğçe bir dakika kardeşim, boş boş konuşma.
Tuğçe.
Bak buraya geldin, haddini bilerek konuş. Tamam mı? Burada prim kastını da biliyorum ben senin. Onu göz yumdum. Tamam. Gevezelik yapma yani burada. O arkadaki pavyon ışıklarını da alıp çöpe atarım. O pavyon ışıkları var ya.
Seversin pavyonları.
Dükkanından imrenerek mi evine yaptın?
Seversin pavyonları.
Ha, dükkanından mı imrendin?
E geldin ya dükkanıma.
<laughs> İyi, müşterini tanımana sevindim.
Hmm.
<laughs> Üstümdekini her zaman tanırım ben, merak etme. Ama sen o kiloyla olmamıştı da Çetin'e rezil
Oho.
Ama 300 TL, 300 TL de yakışmadı yani.
olma diye söylemiyorum şu anda.
Çok ucuz geldi biraz sanki.
Tuğçe Hanım bir şey soracağım. Tuğçe Hanım, bu soy isminiz Karpuz mu sizin?
Ay ne kadar zekisiniz.
<laughs> Çok zekiyim ya. Karpuz mu soy ismi gerçekten?
Tolga abi sen Tuğçe'yi beğendin mi Tolga abi?
Ya Tuğçe ile biz daha önce 6-7 ay önce bir
Tanışıyoruz evet.
Ya kanka sen bu karıyı niye alıp duruyorsun buraya ya?
görüşmüşüz.
Bu karı zaten işe yaramaz.
Abi Tolga abi tam nedenini söylüyorum.
İzlenmeyen bir karı. Niye alıyorsun sen bunu?
Şimdi Tolga abi söylüyorum tam niye aldığımı söylüyorum. Tolga abi şimdi biliyorsun gidiyor 800'e 900'e.
Ya Tolga abi sen hangi eskorta gidiyorsun?
Bak işte sana bulduğum al yapıştır işte şey al tanış işte.
Şey kanka
Tanış diye getirdim ben seni.
Lan yapıştır ne kanka?
Tolga. Ya tanış diye pardon. Ya tanış diye getirdim.
ucuz olanları tercih ediyorum ben. Yani paketi ucuz olanları.
Tam.
Yani 600'lük, 700'lük böyle.
Bu da ucuz, bu da ucuz.
Bu ucuz ya, 400 falan bu.
Ha bu ucuz mu?
Ucuz yani.
Ha bu 400.
Bu da ucuz. Bu da ucuz.
Hayır ya 6000 7000'den başlıyor bizim paket.
<laughs>
Anladın mı?
Hadi canım sana 6 6000 7000 vermez Tuğçe, yanlış anlama ya.
Tolga abi. Tolga abi. Tolga abi.
Heh.
Tolga abi bir dinle beni. Bak her gün 3+1 çekeceğine Tuğçe ile çiftleşe takıl yani.
Bir dakika abi.
Tavsiyem gelir.
Bence de her gün 3 artı 1 çekeceğini bir kere çek, 3 kere ben sana çekeyim yani.
Ya bir şey diyeceğim abi.
Tuğçe nerede? Nerede?
Bir dakika abi bir şey diyeceğim. Şimdi bu karı ilk başta ne yapıyordu? Ne yapıyordu ilk başta?
Hiçbir şey.
Geldi buraya.
Ben yayıncı değilim.
Kanka Melen
Geldi buraya kötü bir algı oluşturdu. Sonra ne yaptı?
Ağzına şey yaptı. Ne yaptı?
Sonra şimdi de eskort kendi üzerinden eskort esprisi yapıyor. Ya kardeşim biraz, bir dakika abi.
Harbiden ya. Rezil bir karıyım ben ya. Böyle bir şey yapamam ya.
Adam ol biraz ya. Gerçekten adam ol.
Şimdi sen diyorsun ki ben yayıncı değilim bir. Bu amına koyduğum mikrofonu, pardon özür dilerim. Bu mikrofon ne o zaman ya?
Bu cezayı ödemem lazım. Bir dakika beyler.
Mikrofonu başka yerde kullanıyorum da bu gecelik böyle kullandım.
Nerede kullanıyorsun? Hayır, astrolist mi yapıyorsun bir yerde? Pavyonda mı çalışıyorsun yani? Şarkı mı söylüyorsun pavyonda?
Pavyon dedi ya Can zaten. Evet.
Tamam pavyonda şarkı mı söylüyorsun yani? Ne yani?
ya
Bu mikrofon ne? Ne alaka?
Evet.
Tolga abi. Tolga abi sen ekleşin, ekleşin, ekleşin takılırsın.
Ya amına koyayım ne oluyor birader ya?
Açı anladın mı? Bana güven sen.
Ya nereden biliyorsun güven takılmadığımızı?
Hmm.
Tuğçe benden tek senin sana tek bir ricam olacak. Lütfen Tolga abi beni mutlu eder gibi mutlu et.
Abi biz niye PK atmıyoruz ya?
Ha şey önceki gibi değil mi?
Hayda.
Önceki gibi.
Bir dakika PK atabilir miyiz? Şöyle bir.
Evet. Can sence yakışmadılar mı? Yani bedavaya gideceğine en azından Tuğçe'ye gitsin.
Ya şaka bir tarafa gerçek diyorum arkadaşlar. Tuğçe gerçekten daha
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz Can'la da takıldık. Hatta pembe donu vardı. Ben de pembeyi çok sevdiğim için çok mutlu olmuştu.
a a a a a
Seni siker miyim lan ben? Ne anlatıyorsun amına koyayım?
a a.
Siker miyim seni? Bir kendine bak bir bana bak yarram.
<laughs> Ay doğru şişko.
Nasıl ederim yine sikmem seni amına koyayım. Ne anlatıyorsun sen ya? Göbeğime değemezsin yani.
Ama
O kadar değerli değilsin. Göbeğimi elleyemezsin.
Evet seninki bu kadar olduğu için değmez göbeğinden.
Göbeğimi bile elleyemezsin göbeğime. O kara amcığın değemez buraya.
Sen de bu kadar olduğu için değmez göbeğinden.
Kara Putin değemez bana, anladın mı?
Bir dakika. Tuğçe nereden biliyorsun o kadar olduğunu?
E seni siker miyim dedi ya biliyoruz yani.
Mantarlı am seni.
Tamam nereden biliyorsun yani?
Bamya'dan anlıyoruz.
Ölçtün mü yani?
Bamya'dan anlıyoruz.
Tam ölçtün mü? Belki kafası hariç 25 santimdir. Nereden biliyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Sen nereden biliyorsun kafası hariç 25 santim olduğunu?
Yine başladık ya.
Sen daha çok takılıyorsun.
Yine bu fillere başladık ya.
Sen daha çok takılıyorsun.
ne? Ne?
Anlamıyorsun ki sen olayı. Ya sen diyorsun ki bu kadar diyor.
Ya Tuğçe senin o kablolu kulaklığını sikerim dolarım bak seni. Onu atarım sana çöpe. Amına koyayım fukara karısı senin. Ne anlatıyorsun lan sen?
Bu
Ya bir şey soracağım.
Kaybol lan buradan.
Can bir şey söyle.
Niye sen Niye sen küfür ederek prim yapıyorsun?
Bir siktir, o kadar amına koyayım pavyonda çalışıyorum. Bir git AirPods al amına kodumun karı. Vizyonsuz karı seni.
Ay yok, yollasana bana.
Hala kablolu kulaklık kullanıyorum.
Yollasana bana
Sana siktir lan buradan kaybol.
Eyvallah dedim.
pardon Miami'den, Amini'den diyecektim de.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Can. Beni gruba çağırdı İzmir'e.
Ha.
Üç karıyla.
Kim?
Çok ciddiyim.
Bu.
Yemin ederim vallahi billahi.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi bak. Karıları da bana gösterdi.
Git.
Yemin ederim gel dedi, hazırız dedi. İç çamaşırı herkes.
Kanka bu ucuz eskort mu pahalı mı?
Ben gitmedim.
Aynen.
Aa.
Dedim ki üçün birini
Ama yanındakiler çok iyiydi.
Ya yankı yapma amına koydum.
alır mısın dedim Güven'e. Güven de dedi ki alırım dedi üçün birini.
Tuğçe bak yalan konuşma.
Kanka bir şey diyeceğim.
Yaptım yapmadım dürüst ol.
Şu overlockçu mikrofonunu kapatır mısın?
Hakikaten ya Tuğçe.
O var şey, canbequit makinesi ayağınıza geldi.
Tuğçe'yi siker.
Amcık.
100 TL'ye siker.
Ben bunu söyleyeyim de ban yedim şimdi.
200 TL'ye veriyorum.
Evet.
300 TL'ye sakso.
Evet.
<laughs> 5
Hayır 300'ü değil, 200 TL'ye sakso, 300 TL'ye şey.
e 300 seri apış arası mı?
O 500, o 500.
Ne ya?
Apış arası 500 mü?
300 de kardeşim sana 300 derim, ne yaparsın biliyor musun? Halımı yıkarsın böyle. Sabunla böyle halımı yıkarsın.
İşte overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı kilim falan.
Ha, halı yıkarsın anca, başka bir şey yapamazsın.
Yalnız Tuğçe senin kaşen artıyor burada, farkındasın değil mi? Bak kaşeni artırıyorsun. 300'den 500'e çıkacak yakında.
Ne kaşesi? Ben kaşe bastırabilirim. Ben kaşe bastırabilirim yani parasını verip.
Emre hoş geldin Emre.
Anladın sen nasıl bir kaşe olduğunu.
Nasıl bastırıyorsun?
Sen hatırlarsın.
O arkadaki ışık ne? Ben onu tam anlamadım kanka. Ne şimdi o?
Eyvallah Emre. Eyvallah Emre. Teşekkür ederim Emre.
Pavyon.
Çok güzel bir arka plan mı oldu şimdi? Ne oldu mesela? O ışıklar açılınca ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani ne oldu?
Sen böyle gözlük takmışsın, şapka takmışsın.
Ha.
Ne oldu şimdi?
Benim gözüm, bir dakika dur. Benim gözüm bozulmasın diye devamlı ışığa bakıyorum ya.
Eyvallah Emre. Teşekkür.
Işığı kesmek için avel karı. Sen niye ışığı açtın?
Ya senin karakterin bozuk zaten. Gözün bozulsa ne olacak?
Işığı niye açtın avel karı?
Bir dakika bir dakika.
Işığı niye açtın?
Beyler basın, beyler basın.
Tuğçe karakterine laf söyleme bak seni var ya harbiden o pavyon ışıklarının içerisinde fantazi dünyanda seni var ya mahvederim bak.
Beyler basın.
Düzgün konuş.
Ne
Ay
Ne diyorsun?
yaparsın?
ben de küfredecek sandım.
Anlatsana Tolga abi. Ne yaparsın
Edemedi.
Yok küfür edecektim de vazgeçtim ya Tuğçe'yi tanıdığım için.
Tolga abi? Yo, onun hoşuna gidiyor. Bunun hoşuna gidiyor. Buna yap. Bu fantezi bu.
Harbiden küfür etsem bir şey der misin Tuğçe?
Yap. Hoşuna gidiyor. Demez, demez, demez.
Ben demem ama senin için sıkıntı olabilir.
Harbi. Ne yönde sıkıntı olacak?
Hani banlanırsın falan.
Abi Taner Tol bu arada şöyle bir duyuru
Miami'de yaşamıyorsun
Ha yok
vereceğim.
ya.
ban yemiyorum ben. Lan ban yemiyorum vallahi ban yemiyorum.
Ne yiyorsun?
Bir dakika beyler.
Edemiyorum ya sana.
Sen ne yiyorsun peki? Ne yiyorsun sen?
Beyler. Bir dakika.
Üçgen peynir.
Can açıklama yapıyor. Can söyle bunu.
Ya abi şu kaşarı gönderin buradan ya. Ucuz kaşarı gönderin ya. Amına koyayım.
Ucuz mu harbiden?
Tolga abinin hoşuna gitti ama ya.
Kaybol git lan buradan.
Lan kanka
Cancığım,
Kaybol
hoşuma gitti ya bu.
memlekette ucuz hiçbir şey kalmadı.
amına koydum kaşarı. Fazla konuşma sikerim yara.
Artık Türkiye'de her şey çok pahalı.
Git dayı yarrağı ya. Git dayıların yarrağını ye. Amına koydum karısı seni.
Artık Türkiye'de her şey çok pahalı. Ucuz hiçbir şey kalmadı. Haberin olsun.
Sen varsın işte. <laughs>
Şey IBAN atayım da sen bana yolla, üçgen şey alayım, peynir alayım yani.
O ucuz kaşar. <laughs>
Tolga abi sen bir enerji geldi, bir yüzün güldü, bir heyecanlandın Tuğçe'yi görünce.
Tuğç yok yok Tuğçe Hanım ben daha önce tanıyorum da Tuğçe Hanım son kullanma tarihiniz geçmedi değil mi?